iki yüz on bir altmış üç. Duyuyor musun? Evet, ha şu an doğru aradı. Bu adam bize sövecek ama abi. Hadi orospu çocuğu yan ya. Ananı sikerim valla.
Açmıyor lan amına koyayım.
Tamam, başka veriyorum, tamam mı?
Sen söyle kanka, söylemeye devam et. Ben yazdım sesim gelmeyecek.
Tamam, bekle. Tamam.
Ekliyorum.
beş yüz kırk iki beş yüz otuz sekiz on iki otuz üç. Yine yanlış yazarsan Hakan'ı sikerim valla ha. Bu, bu arada bu açmayan numaraları sabaha kadar arayacağım ama. Anasını siktiklerim uyanacak. Amına kodum çocuklar.
Bu da açmadı kanka ya.
Bekle. Bir tane daha veriyorum. Bekle.
Neden açmıyor bu orospu çocuklar yatmış mı amına koyayım?
Uyuyorlar ama uyanacak hepsi. beş yüz kırk beş iki yüz yirmi dört altmış üç sıfır üç. Ah. Bu arada yalladayken herkes numarayı aldı amına koyayım. Arkadan birbirine WhatsApp'tan atıyor amına koyayım.
Alo.
Alo, selamun aleyküm. Kemal Bey'le mi görüşüyorum? Kemal.
Devam ki.
Kemal Teksöz sen misin? Tamam, yanlış oldu. Hayırlı akşamlar. Ya bu çocuk var ya, süzmeyi mal amına koyayım. Oğlum niye yanlış arıyorsun geri zekalı? Lan oğlum bak, beş yüz kırk beş iki yüz yirmi dört altmış üç sıfır üç amına koyayım. beş yüz kırk beş iki yüz yirmi dört altmış üç sıfır üç.
Tamam. Tamam.
altmış üç sıfır üç mü?
Aynen.
Doğru mu numara? beş yüz kırk beş iki yüz yirmi dört altmış üç sıfır üç. Doğru mu?
Tamam kanka. Doğru numara aynen.
Nasıl doğru oğlum ya? Adam kendi attı bana numarayı amına koyayım ya.
Allah Allah. Bir daha ver kanka be.
beş yüz kırk beş
Evet.
iki yüz yirmi dört altmış üç
Evet.
sıfır üç.
Eee bu numarayı aradım ben.
Bir daha ara, anavra söveceğim, ara. Kemal değilmiş lan, Kadir'miş bunun ismi amına koyayım.
Vay Allah.
Bir aç ara amına kodumun çocuğuna bir söveyim beş dakikana. Combo görsün amına kodumun çocuğu. Gel. Ah. Gün üç beş tanesini uyandıracağız ya. Viski içiyorum kardeşim ya.
Viski mi içen?
Ha, arasan amına kodumu sala.
Kanka bu tamam işte aynı numara amına koyayım demin aradığımız adam.
Tamam ara kardeşim, bir de ara. Ara, aramaya çek. Eyvallah kardeşim. Arıyor musun? Ya sana telefon kullandırmayı öğreten hocayı götünden sikeyim ben ya. Neydi lan bu adamın ismi? Kadir. Kadir. Tamam.
Alo. Ben Kemal dedim ya, yanlış söyledim. Ben Kadir Bey'i aramıştım, doğru mu? Evet, sen, siz misiniz?
Evet.
Ee, ben bir konu hakkında konuşacağım ya. Geçen gün de benim bir arkadaşımla konuşmuşsunuz ya siz. Facebook'tan.
Evet.
Kadir sizsiniz değil mi?
Evet.
Ee, Yusuf Teksöz'ün neyi oluyorsunuz?
Akrabam.
Ahbap da ne olarak ahbap kardeş?
Nerede bana falan.
Kardeşim bir, bir taciz muhabbeti var da yani yakınlık olarak seninle mi konuşalım, yani daha yakın biriyle mi iletişime geçeyim ben?
Kardeşim, bizim kapı komşumuz hani. Onu mu anlatıyorsunuz?
Efendim?
Kapı komşumuz. Kimlik girdiğimizde,
Vallahi sesin boğuk geliyor. Bir daha söyler misin?
kimlik girdiğimizde gelecek.
Konuşuyorsun yani günlük olarak ailesiyle.
Nasıl söyle?
Ya şimdi kardeşim yaşın kaç, ona göre bir hitap edeyim sana ben. Yani yaşın kaç senin?
Ben, ben yirmi altı yaşındayım.
Ha, benden küçüksün. Ben otuz iki yaşındayım. Ben Diyarbakır'da yaşıyorum şu an.
Evet.
Yani aslen de Diyarbakırlıyım ben. Ee, Yusuf Teksöz, yani geçen gün de Facebook'ta konuştuğunuz gibi, doğru mudur? Yani sizsiniz Kadir değil mi?
Evet.
Doğru. Kardeşim benim e, on sekiz yaşında bir kızım var. Tamam mı? Bu Yusuf Teksöz, yani senin bir akraban, tanımıyorum tam olarak. Kendisi benim kızımı taciz ediyor, tehditler ediyor. Yani ben şimdi ne yapayım yani? Ben bunu sakat mı edeyim yani? Bunu sen söyle şu an burada.
Şimdi kızın böyle mesela şimdi ailesine söylerim hayat
Ek- ekran görüntüleri de var, ekran atabilirim istersen sana.
At sonra istersen sonra
Tamam, aramadan çıkma, ben sana Facebook'tan atıyorum, tamam.
Facebook'tan değil, bana e, WhatsApp'tan atın.
Ya kardeşim numaran kayıtlı değil, ben şu an seni kaydetmedim. Facebook'tan atayım bak şimdi.
Yoksa bana daha oynayayım.
Şimdi ben sana olayı anlatayım, olayı anlatayım sana ben. Yani ben şimdi eğer ki dersen bana sen ailesiyle görüş, ben tanımam etmem dersen ben ailesiyle görüşeyim. Benim on sekiz yani on dokuz yaşına girecek kızım var.
Ya
Benim kızımı tehdit ediyor. Yani bak ben Diyarbakır'dan çıkıp gelmem uzun mesafe değil. Ben her şeyini buldum onun. Yani her bokunu biliyorum. Yani size bile uğraştım. Yani ben bu çocuğa ne yapayım yani? Ne yapmamı istiyorsunuz? Onu söyle bana.
şimdi Tamam, artık ben ona göre şimdi ben, ben şu an yoldayım, geliyorum.
Sesin az geliyor. Sesin az. Az geliyor sesin.
Yoldayım, bu taraftayım. O yüzden sıkma gelir.
Ha, şimdi ne yapayım yani ben bu çocuğa?
Ha.
Ne yapayım?
Ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Ben de bir görüşürüz. Ben onlardan fazla demiyorum.
Ben, ben kendisini aradım, bana bana küfür etti, bana engelledi.
Daha geçen e,
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
ben geçen gün daha İstanbul'da gördüm. Ben yaptığım yoktur işte.
Ha?
E, pişmanlık var. WhatsApp'ta, Facebook'ta bir mesaj attı. Bilgim varsa yok, hayır. Tamam, ben geldim.
Ya kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim, beni duyabiliyorsun değil mi? Yani ben ben poliste moliste uğraşacak bir adam değilim, anladın mı? Yani ben kendi işimi kendim görürüm, ben sana öyle söyleyeyim. Yani kendisine ben kendimle uğraştım böyle böyle. Bana ana avrat küfür etti, yani ben ne yapayım? Yani bana bir yol çiz. Yani ben gerekirse yani sizin oraya kadar gelirim.
Zaten ben bana yazdım, ben şu an İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'a dönüşte ben bir yer ailesi yanında oturup bu konuşurum bu konu sizin için.
Kardeşim yani ailesiyle senin değil benim konuşmam gerekmiyor mu sence şu an?
Sizin için. için. Ya ben oraya gidin ki oraya söyleyeyim, şu şu adam kızın babasına bir şöyle söylüyor.
Yani bak sen şeyi tanıyor musun? Ee, bir saniye bekler misin benim?
Değil mi?
Bir dakika bekle kardeşim. Bak sen benden ufaksın yaş olarak. Kemal Teksöz'ü tanıyor musun? Ömer Teksöz filan.
Yani, hayır.
Ha, ben şimdi onların hepsini arayacağım tek tek. Yani ben ben bütün sülalenizi arayacağım tek tek bu gece yani. Bu, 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 bu muhabbet kapanmayacak, anladın mı?
Yok. Yapamaz. Yapamaz yani. Eğer bir sorun varsa o sorunu alabilir.
Ya sen sorun var halledeceğiz diyorsun.
Yani, tek tarafından
Çocuk ana avrat küfür ediyor bize, nasıl olacak? Yani ben şimdi seni aradım.
yaptık Yusuf bak Yusuf ya Yusuf bak Yusuf cahil bir insan.
Biz insan gibi konuşuyoruz değil mi? Kaç yaşında Yusuf?
Yani güzel bir insan. Yusuf kaç yaşında? yirmi iki yaşında.
Evet. Cahil mi yani?
Cahil bir insan.
Çocuk mu bu çocuk? Yani,
Daha geç. Yusuf'un askerden gelişi sekiz dokuz ay bunlar.
yani cahil mi yani?
Cahil bir insan yani. Sonra bakarsan bizimki çocuklardan çocuk gelir kendini bilmez. Askerden yeni gelmiş. Şimdi yaptık böyle gençliktir. Gençliği yoluna geliyor. Ama şu an üç tane çocuğum var.
Yani ben kardeşim istersen ben direkt babasına ulaşayım.
Şimdi,
Ne dersin?
şimdi ben e, şimdi konuşsam ben sana ben arayayım. Ondan sonra sen numarasını ben sana diğer ben numarasını veririm.
Efendim?
Yarın görüşürsün der.
Yani yarınla ne alakası var?
Tam yarın ararım. Nasıl sen bizden bir yer numaralı bu saatte mi arayacağız?
Yo, at şimdi yarın sabah arayayım ben.
Evet. Evet. Ama yarım saat sonra ben sabah size onu ararım, sizi ararım. Daha doğrusu onların numarasını size veririm. O görüşürsünüz.
Tamam, olur, bana uyar.
Tamam.
Yani sen şey mi diyorsun, bu Yusuf çocuktur yani, daha şey midir yani, cahil midir bu?
Yani ya cahil taraftan bir cahilin boyunda kendi bir şey yapamaz yani. Kaptırma kendini yani.
Yani çocuktur yani, öyle mi?
Evet.
Ya şimdi Kadir, ben sana güveniyorum. Bak sen yaşında ufak, tamam mı? Ben otuz iki yaşındayım, otuz üçe gireceğim. Hani ben çocuğum var, anladın mı? Yani on sekiz yaşında kızım var. Yani kimse, Allah razı olsun.
Ya ben seni anlıyorum. Bak ben anladığım için seninle daha anlayışlı konuşuyorum. Burada başkası olsa ben numara bile vermezdim.
Evet.
Bana ne derdim? Çekip giderdim yani. O numaradan e, bana versin.
Yani bak ben senin gibi güzel kardeşimin hatırına, tamam mı?
Yazılırım.
Yani bak ben şu an Yusuf'un yaptığını da yapabilirdim ha Kadir. Ana avrat küfür eder kapatırdım ama yani sen insan gibi insansın, anladın mı? Yani sen de diyorsun ki ee, şey Yusuf çocuktur da, doğru mudur?
Aynen.
Yani cahildir da.
Ne biz bitmeye yani. Ne yaptığını ki insanoğlu da imanın gözünde bir şey görünmez.
Ananı sikeceğim, ananı orospu çocuğu.
Herkes önüne gelen mesela başkası konuşuyor. Şimdi eskilerden kimse güven kalmadı. İnsanlara güvenilmez.
Evet.
Edilmez. Ben şu an ben otobüsçüyüm. Her şeyi anladım. Tarafından iyi görünür. Ben otomobilim var.
Evet, ben Diyarbakır Ahmet'teyim şu an.
Her şeyde. Benim de askerliklerim burada var. Efendim, kendi orada çalıştım. İşte arkadaşlarım burada çalışan var. Ondan sonra ben otobüsçüyüm.
Kardeşim sabah ben senden haber bekliyorum, tamam, bu numaradan ulaş bana.
Tamam dedi.
Tamam.
Yani.
Eyvallah. Hadi hayırlı geceler olsun. Allah'a emanet. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle ee, Yusuf kardeşimiz daha cahil ve çocukmuş, tamam mı? Daha cahil ve çocukmuş daha. O yüzden yani bu ne demek oluyor? Yani Kadir'in birkaç kelime söylemesi bizi bu yoldan vazgeçtiremez. Daha arayacağız. Daha sülalesini arayacağız. Bu yoldan vazgeçmeyiz. Berkay beni arasana. Kapattım yanlışlıkla amına koyayım. Ara. Ara beni şimdi. Bu yoldan vazgeçmeyiz kardeşim. Şimdi bunun şeyini arıyoruz kardeşim, tamam mı? Evet, beni arıyorsun şimdi, bunun e, amcası var, amcası. İnternet kafesi mi neyi vardı bir şey. Ara kardeşim beni. Onunla da konuşalım. Bu adamın tek kolu kesik amına koyayım. Bu geceden sonra diğer kolunu da benim yüzümden keserler amına koyayım. Ara.